Yeni aldığım kıyafetlerle kombin yapalım. Böyle bir yüz aldım. Böyle bir ten rengi aldım. Böyle bir saç aldım. Böyle bir üst aldım. Evet. Böyle bir alt aldım. Böyle bir şapka aldım. Böyle bir kulaklık aldım. Böyle bir ayakkabı aldım. Böyle bu şekilde yani. Sanırım biraz değiştireceğim. Çünkü tam uymadı gibi. Bu yüzü kullanacağım. Bu gözlüğü kullanacağım ve kombin hazır. Sonuç. Bence güzeldi. Yorumlarda yazın, sizce güzel oldu mu? Bay bay.